Amerika Birleşik Devletleri Colorado'da bulunan Cheyenne Mountain Hayvanat Bahçesi'ndeki beş Afrika filinin esaret altında tutulduğu gerekçesiyle uygun bir barınağa taşınması için iki bin yirmi üçte mahkemeye dava açıldı. Davayı açan hayvan hakları savunucusu grup Non-Human Rights Project, bir kişinin yasa dışı hapis cezasına veya süresiz tutukluluğuna itiraz etmesine izin veren habeas corpus başvurusunu filler adına yapmak istedi. N R P üyeleri, yedi hayvan biyoloğundan aldıkları bilgilere atıfta bulunarak fillerin son derece sosyal ve zeki hayvanlar olduğunu, empati ve farkındalık gibi insanlarla bilişsel yetenekleri paylaştığını belirtti. Grup fillerin hayvanat bahçesi gibi yerlerde hapsolduklarında travma, beyin hasarı ve kronik stres yaşadıklarını ileri sürerek serbest bırakılmalarını talep etti. Colorado Yüksek Mahkemesi, habeas corpus başvurusunun sadece insanlar için geçerli olduğunu, hayvanlar için geçerli olmadığını belirten bölge mahkemesinin kararını onadı. Mahkeme ne kadar bilişsel, duygusal veya sosyal açıdan uyumlu olursa olsun, hayvanlar için bu başvurunun yapılamayacağını, hayvanların hak talep edemeyeceğini belirterek fillerin serbest bırakılması talebini reddetti.